Kesinlikle kedi tüyü. Köpekli damladı. Oraya da damlayacak. Deccal kulu. Diğer uçan maymunlar gibi ve bu tutuklanmayacak. Belediye çalışanının yanında Hilmi Türkmen hayvan gezdiremezsiniz dediği halde sadece penceremin karşısında ileri geri. Sonra gidecek. Gaza getiremeyince, tepki vermeyince Fuat Avni Orhon için. Fakat o boka elini sürmez. Taksicilik yapıyor. Düt düt. Bu da nasıl kabız edildiğimi gösteriyor bütün gece. Bütün gece azot fosfor, çiş falan filan. Şimdi insanı zorla söyletecekler. Hala orada devam ediyor. He. Burada panjuru açtığımı, baktığımı kim biliyor, görebiliyor? Bunu devlet araştırsın. Amaç ne? Bana dava yüklemek. Belediye çalışanları. Nasıl dava yüklemek? Tekrar kendimi tutamayıp tepki vereceğim. Akılları sıra. Demediğim halde bir şey söyleyeceğim. Bu da şahit, onlar da şahit. Bu o dedi veya başka bir şey. <laughs> Yeterli mi lan sizi tanımlamaya o? Tekrar eski yöntemlere mi başlıyoruz? Burnumu uzatır uzatmaz. Oo. Ben çıkacağım. Gaza gelip bir tartışma çatışma olacak. Sonra taksici Fuat Avni Orhun buradan geçecek bir.